Değerli dostlar merhabalar, hayırlı Ramazanlar. Gününüz aydın, gönlünüz şen olsun, zikir, fikir, şükür üzere olsun inşallah. Evet değerli dostlar, bugün İbrahim Hocam'la birlikte Çocuk ve Biz'de mütevazi olmayı konuşacağız. Evet, e, her hal Ramazan'da konuşmaya değer. E, Allah'ın Resulü'nün iki cihan serverinin bize her tavsiyesi, e, senenin on iki ayı konuşmaya değer ama bu tür konular Ramazan'da bir başka konuşmaya değer gibi geliyor bana. Evet İbrahim Hocam, mütevazi olmak e, özellikle altının çizildiği, Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın hassasiyetle üzerinde durduğu, hatta yanılmıyorsam bu konuda bir ayetin de geldiği bir konu mütevazi olmak.
Evet.
Ben şöyle hatırlıyorum. Tabii bu Peygamber Efendimizin tavrının hilafında bir şey değildi Allah Resulü'nün. Biriyle konuşurken bedevinin biri yaklaşıyor, selam veriyor. Allah'ın Resulü ona ya dönüyor ya dönmüyor ya yarım vaziyette. O konu üzerine bir ayet geliyor. Yanlışım eksiğim olabilir.
İşte bu Abese'nin geliş sebebi, e, nazil olum, Abese suresinin nazil olmasının sebebi e, ama birisi gelip hani e, Abdullah İbni Ümmü Mektum geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Ondan sonra e, Peygamberimiz de bunu herhangi bir e, yanlış niyetiyle değil, e, ötekilere, ötekilere İslamiyet'i anlatma gayretiyle e, bunu yapmıştı.
Evet. Ondan çok uzak zaten böyle şeyler. Evet.
Ama e, Abese ve tevella diye yüzünü ekşitti ve ondan çevrildi. Ondan sonra da böyle bir uyarı gelmiş oluyor. Esasında
Bu esasında bize bir uyarı, bize bir ihtar.
uyarı tabii, evet, e, ayet deyince e, Furkan suresinin altmış üçüncü ayeti e, olması gerekiyor. Estağfirullah ve ibadur rahmanillezine yemşune alel ardı hevnen ve izâ khâtabahumul cahilune gâlû selâmâ. Şimdi o e, Furkan suresinin altmış üçüncü ayetinden itibaren Allahü Teala'nın has kulları, e, yani özel seçilmiş kulları anlatılır.
Evet. Evet.
Yani ondan itibaren anlatılır. E, yani zaman zaman araya başka ayetler de girse ayetlerin çoğu Allahü Teala'nın has kullarını anlattığı ayetlerdir. Çok tatlı, böyle güzel şeyler orada anlatılır. Şimdi e, Burada da bu böyle baş ve ibadur rahmanillezine, Rahman'ın e, has kulları şöyle kullardır ki, evet, hevnem ve hevne alel arzı.
Nasıl özellikleri nelerdi İbrahim Hocam?
Onlar tevazu ile yürürler. Yani yürüme konusu, yürüme konusunda e, şimdi e, kalkıp yürüyeceğim ama olmayacak.
Nasıl olur tevazu ile yürüme? Yani mesela
Evet. Yani diyelim ki kafayı kaldırdı, böyle insanlara tepeden bakarak gururlu yürüyenler var ya, e, ne kadar insan makam, mevki sahibi de olsa, yani bana benim yaşım, başım, makamım ne olursa olsun e, insanlar bana yaklaşabilmeli.
gibi yürüyor. Evet.
Bazen e, biz kitap imzalarında falan e, herhalde kardeşlerimiz gözlerinde çok büyütüyorlar. Allah Allah, inanamıyoruz falan diyorlar. Bazen siz gerçekten İbrahim'in almışsınız diyorlar. Yok ben gölgesiyim diye espri yapıyorum. Şimdi yani hani bazı insanlara sanki yaklaşılmaz. Böyle bir hava var. Kimisi zengin oluyor, kimisi zengin oluyor. Zengin olduğu diye diye yaklaşamıyorsunuz. İnsanlar e, artık hatta e, hani hadi ahir zaman alametlerindendir esasında. E, köyden insanlar gidecekler, şehirlerde apartman dikecekler. Ondan sonra zenginlik taslayacaklar. E, gitmiştir, garibandır, Allah vermiştir, zengin olmuştur. Artık memleketini zaten unutmuştur. E, öyle insanlar var. Bir de memleketine hayır hasenat yapan, cami yapan, okul yapan insanlar da var.
Evet.
Yani her iki örnek var. Artık veyahut da tanımıyor eski arkadaşlarını, sınıf arkadaşlarını, ilkokul arkadaşlarını falan tanımıyor. Mesela buradaki işte bu has kullardan maksat bu. Tevazu ile yürürler. Bundan şunu anlıyorum ben. Allah'ın has kullarından birisi mütevazi olandır. Mütevazi olandır. Siz eğer mütevazi olursanız men tevaza rafahullah buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allah onu yükseltir. Kim tevazu içinde olursa, mütevazi olursa o insanlar daha da yükselir. Yani insanlar tarafından sevilirler en azından. Şimdi gururlu, kibirli insanları sever misiniz? Yok, sevilmez. Ve men tekebbera vedahullah. Yani kim tekebbür ederse, gurura, kibire kapılırsa, insanlara tepeden bakarsa onlarda ne olur? Onlar da alçaltılır.
Alçaltılır. Şimdi evet.
Varlıklarından istiskal edilir deniyor ya, onların varlıklarında.
Evet. Evet.
Etrafı sıkılır onların halinde.
E şimdi e, bu esasında dünya malı, e, dünyanın zenginlikleri, makamları, mevkileri kalıcı değil. Yani sizinle beraber e, kalmıyor. Siz oradan düşüyorsunuz. O bakımdan diyoruz ki insanlara, yükselirken, merdivenlerden çıkarken diğer insanlara bakmayı ihmal etmeyin. Bakın onlara. Onları da görün. E, icabında onlardan çıkar, çıkmak isteyen varsa onları da çıkarın. Sağınıza, solunuza bakın. Onları küçümsemeyin. Neden? Yükselirken e, eğer o insanlarla ilgilenirseniz, o insanlarla beraber olursanız, düşerken de o insanları bu yanınızda bulabilirsiniz. Yükselirken insanları küçük görenler, kendileri inişe geçtikleri zaman o insanları yanınızda bulamayacaklardır.
Evet.
Yanınızda olsunlar, insanlar yanınızda olsun. E, maalesef böyle bir durum var. E, insanlar da yükselenlerin peşine takılmaya kalkıyorlar. Onlar sana bakmıyor zaten. Adamın meşgalesi çok.
Ama indiğiniz zaman oradan onlar da etrafınızdan gidiyor.
Orada gidiyor.
Yeni bir yükselenin arkasından gidiliyor.
Yeni bir yükselenin arkasına takılıyorlar.
Peki İbrahim Hocam.
O elinden tuttuğunuz siz dal kavuklarınız sizinle beraber olmuyor.
Evet.
Evet.
Peki biz tevazuyla e, vakarı birbirine karıştırıyoruz.
Evet. Onu e, isterseniz şöyle yapalım. E, Peygamber Efendimizle ilgili biraz önce söyleyiverecektim. Şimdi söyleyeyim.
Buyurun hocam.
E, bizim örneğimiz şimdi.
Evet, evet.
Peygamber Efendimizin yanına herkes yaklaşabiliyor muydu?
Herkes yaklaşıyordu.
Herkes onunla beraber olabiliyordu. Adi bin Hatim şaşırıyor, hayret ediyor. Müslüman değil. Peygamber Efendimiz onu evine götürecekmiş bir sebeple. Evine götürecek. Eve gidiyorlar. Eve gittiği zaman o şiltesini, otlardan yapılmış şilteyi altına veriyor. İnsanlarla olan ilişkilerine bakıyor. Allah Allah diyor. Bu hükümdar değilmiş. Yani bu kral değilmiş. Şimdi o gözle bakıyor. Hatırlıyor muyuz? Hani dışarıdan bir grup geliyordu da o gruba e, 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 bu sizin hizmetçiniz şey kim, efendiniz kim diye soruyorlardı. Peygamber Efendimiz de Seyyidül kavmi hadimühüm, ey hüküm e, seyyid diye sormuşlardı. Efendiniz kim sizin diye sorunca Peygamber Efendimiz bu kavmin efendisi, kavmin efendisi o kavme hizmet edendir.
Diyor, buyuruyor.
Çünkü o o sırada su dağıtıyordu.
Evet.
Ramazan'da evinize geldiği zaman evinize gelenlere siz su dağıtacaksınız. Siz su dağıtacaksınız. Yani evin sahibisiniz. Efendim siz bakansınız olsun. Bizzat elinizle ikramlarda bulunacaksınız.
İkramlarda evet.
Böyle olmanız gerekiyor. Peygamber Efendimiz Mekke'yi fetih edip de Mekke'ye doğru giderken o kadar tevazu içinde, hani artık fetih fetheden komutanlar nasıl olur, böyle dik dururlar, böyle havalı bir şekilde giderler. O e, sanki e, yani bir yer fethetmiş değil de bir yer kaybetmiş gibi adeta sanki e, neredeyse tevazu içinde eğilmiş vaziyette, sakalının uçları neredeyse e, devesinin semerine dokunacaktı.
Tevazu içinde.
O kadar Peygamber Efendimiz eğiliyordu. O diyordu ki ben kul peygamberim. Ben kul peygamberim. Hani biz büyüklerin yanına vardığımız zaman bir heyecanlanır, titreriz bazen. Böyle elimiz ayağımıza dolaşabilir ya. Aynen onun gibi birisi geldiği zaman bir e, e, herhangi bir Müslüman Peygamber Efendimiz'e yaklaştığı zaman heyecanlanmaya başlamıştı. Peygamber Efendimiz onun heyecanını yatıştırmak için şunu söylemişti. Ben, ben bir kul peygamberim. Ben hükümdar değilim. Ben kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum.
Çok güzel tevazu örneği. İbrahim Hocam, Allah'ın Resulü'nün müjde verdiği, gelecekte İstanbul'u fethedecek olan Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a girişi de müthiş bir tevazu örneği.
Evet.
Akşemseddin'le, hocası Akşemseddin'le beraber kapıdan girerken Bizanslılar, hanımlar, çocuklar koşup şaşırıyorlar. Fetheden kim? Ee, on, bir Fatih Sultan Mehmet'e çiçek verecekler, sunacaklar, temennalarda bulunacaklar.
Çiçek verecekler.
O hocasını gösteriyor, Akşemseddin'i gösteriyor.
Evet, evet.
Ve çok genç bir yaşta
Evet. Tabii Akşemseddin'e esasında veriyorlar da Akşemseddin öğrencisini gösteriyor.
gösteriyor. O da hocasını gösteriyor.
O da ben hocam hocasını ben, evet e, hocasını tekrar e, diyor ki evet Fatih Sultan Mehmet benim ama o benim hocamdır.
Evet. Evet.
Yani hocasının karşısında e, yine dikkatli olmaya devam ediyor. E, saygıda mümkün mertebe kusur etmiyor. Evet, e, şimdi o sizin sorunuza gelecek olursak, Ee, evet.
Evet, tevazu bazen Müslümanlar arasında vakarla tevazu birbirine karıştırılıyor.
E, karıştırılıyor değil mi?
Yani evet, kibirle vakar birbirine karıştırılıyor. Nerede tevazu gösterilmeli, vakar nerede olmalı? Bu bazen karışıyor.
Şimdi o zaman şöyle sorular soralım. Hangisi, bakalım hangisini beğeneceğiz? Kibirli olmak e, güzeldir, çirkindir. Hangi şık? Kim?
Yani kibirli olmak çirkin geliyor tabii.
Kibirli olmak çirkindir.
Herkes için nahoş bir şey ama vakar nerede?
Tamam. Vakar, vakar, tabii vakar.
Vakarın ifadesi bile çok güzel. Ama nerede vakar, nerede tevazu?
Vakar, evet.
Tevazuyla vakar iç içe midir? Bunu nasıl sergilemek lazım?
Mesela mesela diyelim ki e, makamda e, makamdaki tutumumuz e, bizim e, akrabamız, eşimiz, dostumuz gelebilir ama biz evimizdeki tevazuyu makamımızda göstermeyiz. Makamın da bir değeri vardır.
Evet.
Orada ona göre hareket etmemiz lazım.
Yani oradakilerin bizim sözümüzü dinlemeleri için verilen emirlere, prensiplere itaat etmeleri için oranın bir vakarı vardır.
Oranın vakarı vardır.
Ama siz o makamınızdaki hali evinizde devam ettirirseniz o nahoş bir hal alır.
E, tabii yani bu şöyle diyelim buna. E, siz evinize, e, makamınızda başkası size çay taşıyor, çay getiriyor, yemek hazırlıyor vesaire. Görevi zaten bunu yapıyor. Ama siz evinizde e, şunu yapamazsınız zaten. Aynı adamları eve götürerek evde hizmet ettiremezsiniz. E, hatta evinize, siz de iş yerinizde çay ikram eden insan sizin evinize geldiği zaman siz o insana çay ikram edersiniz. Bizzat tepside kahveyi siz taşırsınız. Yemekleri icabında yani sofrayı siz hazırlarsınız. E, durum budur. E, şimdi bunun e, karıştırılmaması, bazen e, insanlar diyelim ki sınıf arkadaşınız herhangi bir makama gelmiştir. E, randevu, randevulu gitmelisiniz. Neden? Çünkü devletin işini yürütüyor. Toplantısı var.
Evet.
Ne yapacaksınız şimdi? Ya bizimkinin burnu şişmiş. Daha düne kadar sokaklarda beraber futbol oynardık. Şunun haline bak. Gittiği yerde konuşuyor. Halbuki öyle değil. Akıllı o makam sahibi de ne yapıyor? Aklı başında olan da böyle gelen giden olduğu zaman sekreterine tembih ediyor. Benim misafirlerime izzet ikramda bulunun. Benim toplantıdan şu saatte çıkacağımı söyleyin. İster beklesinler, ister ondan sonra gelsinler. Eğer bir kısım insanlar da ya biz nasıl olsa ama falancanın oğlu değil mi bu? Gel, gelmeyi versin. Bana ne yani? De diyebilenler oluyor. İşte o zaman kibir oluyor bu.
Ama öteki türlü davranışı vakar oluyor. Vakarını muhafaza etmiş oluyor. Şimdi tevazu konusunda da tevazu konusunda da e, bazen bakıyorsunuz makamlara e, belli yerlerde hizmeti makamın işi icabı bir değeri olması gerekirken tevazusundan dolayı herkesle laubali.
Evet. Vasıflar birbirine karışıyor o zaman.
O zaman ne oluyor? O zaman zillet oluyor.
Ciddi, evet, ciddiyetini kaybediyor.
Bu, bunun adına tezellül diyoruz biz. Tezellül.
Peki hocam, bunun dışında bir müminin kalabalık bir ortamda, yani yine sevmiyorum bu tabiri ama yerine ne koyacağımı da bilemediğim için kullanıyorum. Dünya ehli bir ortamda mümin birinin tavrı nasıl olmalı?
Evet.
Yani mümini müminler arasında tevazulu, başı önünde, e, böyle kibirinden en üst köşeye geçip oturmayan, tevazuyla bulduğu yere oturan diye tabir edilir ama peki bir müminin öyle bir ortamda tavrı nasıl olmalı? İşte bazen oralarda karıştırılıyor.
Şimdi e, biz de mesela hani dünyevi makamlarsa e, birkaç defa e, geldik gittik neyse. E, ben memleketime vardığım zaman söz gelimi bir mümin kardeşlerimle beraber veya başka bulunduğumuz zeminlerde ben filan yerde genel müdür muavinliği beni de ilgilendirmiyor ki. O orada kaldı.
Evet, müminler arasında bu böyle. Olmayan, aykırı bir grubun içine müminin tavrı nasıl olmalı? Aynı tevazu orada da sürmeli mi?
E şimdi işte burada şunu karıştırmamalıyız. Yani müminlere takındığımız tavırla e, e, elbette mümin olmayanlara karşı takındığımız tavır farklı olacaktır.
Yani orada kibiri kastetmiyoruz ama vakarı nasıl takınmak lazım?
Evet. E, yani savaş haliysek ayrı.
Değil, savaş halinde değiliz.
Sava- savaş halinde müminlere işte, e, beraberiz.
Bir ortamda beraberiz.
Bu bizim normal, biz mümin olsun olmasın. Aynen Peygamber Efendimizin Adi bin Hatim örneğinde olduğu gibi e, mümin, başkalarının mümin olup olmaması bizi ilgilendirmiyor ki. O bir insandır.
Evet.
Biz o insana insan gibi davranmaya devam ederiz. O zaman bunun ortası ne şimdi?
Evet, bunun ortası ne?
Ortası, ortasını bulmalıyız. Yani e, ne e, herhangi bir bizden zayıf insanları ezip geçen e, mütekebbir insanız, ne de e, başkalarına boyun eğen, hemen her şeyde e, fazla alçaltan kendisini, emriniz olur efendim, hay hay efendim falan, bunlara gerek yok. Şahsiyetimizden kaybetmeye gerek yok. Ama Allah'ın kuluyuz. Diğer insanların da kardeşiyiz.
Evet.
Alçak gönüllülüğümüzü biz hangi makamlara, mevkilere gelirsek gelelim, e, muhafaza etmemiz gerekiyor. E, büyüklük illa da makam mevkiyle olmaz. Baba çocuğa göre büyüktür. İcabında çocuğunun seviyesine inerek konuşacaktır. Öğretmen öğrencinin nazarında büyüktür ama saygılı ve şefkat e, ilişkisi içinde onlara değer verecektir. E, çocuklar da saygıda, saygıda kusur etmeyecektir. Bu şekilde hayatımız güzellikler içinde inşallah geçip gidecektir.
Evet. İbrahim Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yani tevazu tezellüle dönüşmemeli.
Evet.
Vakar ve tevazu yerinde kullanılırsa güzeldir. Kibir mümine hiç yakışmayan bir vasıftır.
Evet.
Bütün bunları yerinde kullanmak lazım. Evet değerli dostlar, bugün İbrahim Hocam'la Çocuk ve Biz de yine sizlerle birlikteyiz. Birlikte idik. Efendim programımızın sonuna geldik. Bugün mütevazi olmayı konuştuk. Evet değerli dostlar, tevazunun ve vakarın değerini, kıymetini yerinde kullanmayı bilmeyi ümit ederek Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, hayırla kalın.
Allah'ım, yücelten, izzet ve şeref veren anlamındaki muiz, alçaltan, zillet veren anlamındaki muzil isminle sana yalvarıyoruz. Bizleri şımartacak mal veya makam vererek başkalarını küçük görecek zavallılar durumuna düşürme. Bizleri şımartacak mal veya makam vererek başkalarını küçük görecek zavallılar durumuna düşürme. Bizleri tevazu ile yürüyen has kullarının içine karıştır. Ama haksız yere ezmeye kalkan zalimlere boyun eğme zilletine düşürme. Alçak gönüllülük içinde yaşayan ama vakarını hiç kaybetmeyenlerden eyle.